Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün on sekiz Mayıs Çarşamba, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik. İlk koşu saatler on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele. Dişilere ait dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben size bu koşuda üç safkanı özellikle önereceğim. Yani geniş oynayamayanlara ilk olarak favori halinde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, her zaman önde öneriyorum bu safkanı. üç numaralı Filibia diyeceğim ben. Benim ciddi favorim. Rakibinin ise son yarışını çok beğendiğim, bu pisti de çok iyi yapacağını düşünüyorum. beş numaralı Passion Runner diyeceğim ben. Üçüncü sıradan da yedi numaralı Craft Girl arkadaşlar. Bu safkan iki yarış gördü. Çimi çok daha iyi bir safkan. Dudu, Dudu Firi temsilcisini önermekten yanayım. Bu üç safkan bende önde arkadaşlar. Tabii iki safkanı da e, sürprizle önermek istiyorum açıkçası çok geniş oynayanlara. Özellikle e, dördüncü sıradan sekiz numaralı Prenses Ayşe Netikan temsilcisini önereceğim. Ve son olarak da dört numaralı Miss Evgenia arkadaşlar. Bu safkana da yer vermek istedim açıkçası çok geniş oynayanlara. Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusu saatler on dört otuzu gösterdiğinde handikap on altı bir mücadele. dört ve yukarı İngilizlere ait iki bin iki yüz metre kum piste, çim piste, sentetik piste çıkacaklar. Özür diliyorum. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda beş safkan önereceğim. Bir de çok iyi hazırlığı olan bir safkanı da önermekten yanayım arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da özellikle. Ve ilk olarak favori halimde bu beş safkanı özellikle önereceğim. Geçen de önde önerdim. Birinci e, sürpriz yaptı. Birinci at olarak önerdim. beş numaralı Koca Seyit'ten bahsediyorum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu altılıyı da bulmuştuk. dört bin liraya yakın bir rakam kazandırmıştık. Ben beş numara Koca Seyit'i gene ön tarafa alacağım arkadaşlar. iki on altı içinde kazandı. Çok rahattı bana göre. Benim ciddi favorim. Rakibinin ise iki numaralı Stillman olduğunu düşünüyorum. Özellikle o da formda kazanarak geliyor Ayhan Kurşun idaresinde. Üçüncü sıradan bir numaralı Lux Tellus arkadaşlar. Bu safkanda son yarışları sizi aldatmasın, inanılmaz hazır. Yani normalde bir sıkıntıları olan bir safkan arada vermiş ama ben gene bu safkanın önünde önereceğim. Eğer yarışa gittiği takdirde gerçekten de çok etkili olacaktır. Bir numaralı Lex Dallas diyeceğim ben. Dördüncü sıradan dört numaralı Sundown'da bana göre önde temposunu kuracaktır. Yalnız kalacak gibi görünüyor.
Önereceğim. beşinci sıradan altı numaralı Flandoz diyeceğim ben. Ama bir de böyle hazırlıkları iyi bir iki, iki yarış gördü bu aradan sonra. elli kilo avantajı da var. Luxor temsilcisi sekiz numara Alkondoros'a da imkanınız halinde değerlendirin diye önereceğim arkadaşlar. Ve günün üçüncü koşusu saatler on beş sıfır sıfırı gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele. üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre sentetik piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda ilk altının bankosunu önereceğim. Son yarışında Kurtoba'ya e, açıkçası rakip oldu. Bana göre kaliteli bir safkan, bir önceki sentetiğini kazanmıştı, rahat kazanmıştı. Gene önde kuracağı tempoyla bir beyaz bayrak ayna yapma ihtimali çok yüksek gibi geliyor bana bu yarışta da. Görkem Özçelik idaresinde beş numaralı Naifoğlu'mu size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bankoda da yanılmam. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise saatler on beş otuzu gösterdiğinde handikap on dört dişilere ait dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Gene zorlandığım bir koşu açıkçası. Genelde de altılının, ikinci altılının başlangıcına koyuyorlar bu tip yarışları. Bir kalabalık bir sıralama vereceğim. Özellikle favori hanemde iyi bir yarış yapmasını beklediğim ağır kilosuna rağmen Mehmet Kaya idaresinde üç numara Dahi Kız diyeceğim ben. Benim ciddi favorim. İyi bir yarış gelecektir mutlaka. Rakibinin ise bir numaralı Diler olduğunu düşünüyorum. Gene ağır kilosuna rağmen önermekten yanayım. Üçüncü sıradan sekiz numaralı Acarsu diyeceğim ben. Hazırlıkları çok iyi. Bilgin temsilcisini son yarışındaki tatminkar derecesiyle Görkem Özçelik idaresinde üçüncü sıradan önereceğim. dördüncü sıradan iki numara Ay Günel arkadaşlar. Kaysberg temsilcisini önermekten yanayım. beşinci sıradan beş numaralı Yaban Arısı diyeceğim ben. altıncı sıradan yedi numaralı Rüyanın Kızı. yedinci sıradan da arkadaşlar dokuz numaralı Hangang'ı ben sırasız, yani böyle ayrımsız önermek istiyorum bu koşuda açıkçası. Bir de böyle çok sürpriz oynayanlara burada iki tane hazırlığı iyi olan, yarışları vasat olsa da ben on iki numaralı Ses Turba özellikle son yarışında biraz kıpırdadı arkadaşlar. Dikkat bu safkanı. Sentetikte biraz farklı koştu gibi geliyor bana. Önereceğim ve son olarak da on numaralı Miss T S N diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Sürprize müsait bir koşuya benziyor. Ve günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on altı sıfır sıfırı gösterdiğinde maiden bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. on beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben size bu koşuda üç safkanı özellikle önde önereceğim. Çok geniş oynayamayanlara ilk olarak favori halinde sekiz numaralı Grand Prover arkadaşlar. Bu safkanda ben çok iyi bir yarış bekliyorum. Grand Equinox temsilcisinden babası Gazi şampiyonu çim pistte. Bu çim pistte çok iyi yaptığını düşünüyorum. sekiz numaralı Grand Prover'ı ciddi favori olarak önereceğim. Üçüncü sıradan da, ikinci sıradan da üç numaralı Ben Bulden'in de son yarışını çok beğendim. Native Come temsilcisi eşkali de harikaydı. Ayhan Kurşun idaresine imale gelmez. Kulvarda iki çekmiş. Ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan da yedi numara For Pleasure diyeceğim ben. Skysper temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde formda bir safkan etkili olabilir arkadaşlar. Dikkat bu safkanlara. Bir de ben de hazırlığını beğendiğim yarışlarında pek kendini gösteremiyor ama arkadaşlar zaman zaman da bu tip safkanlar yarış kazanabiliyor açıkçası. Orijin olarak baktığım zaman bu piste gidebilecek bir orijin. Kulvarda bir çekmiş, inanılmaz hazırlığı var. Enteresan bir hazırlığı var arkadaşlar. İdmandaki görüntüsü de müthişti. dokuz numaralı Mahsumzade. Zaman zaman bu tip sürprizlerde olabiliyor. Ben bu safkanı da çok geniş oynayanlara veyahut da atabiliyorsanız bir çizik atın diye önereceğim arkadaşlar. Benim açıkçası şablonuma pek sığmadı bu yarışta ama yani imkanınız dahilinde değerlendirin. dokuz numaralı Mahsumzade diyeceğim ben son olarak. Ve günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise ilk altılının son ayağı. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde handikap on altı bir mücadele, dört ve yukarı Araplara ait bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda açıkçası dört safkan çok önde bende. Gene zor bir mücadele ama dört safkanı ben özellikle önde tutuyorum arkadaşlar. Umarım bu dört safkanda da yanılmam. Yani şablonumuz e, yayılmamış olur. Ama tabii sürprizde birkaç safkan daha var arkadaşlar. Özellikle favori halinde ben çok iyi yarış yapmasını bekledim. Geçen de önlerde önerdim. Yarış gördü, dördüncülük yaptı. Sert grupta elli kilo ile Görkem Özçelik idaresinde on numaralı Javalin diyeceğim ben arkadaşlar. Bu Javalin bana göre çok kaliteli bir safkan. Handikapı falan size altı, yani aldatmasın. Baki Bey baba müthiş. Anne de Odinan yavrusu. Çok iyi bir safkan bana göre. Bir yarış gördü. Bu grup da çok daha müsait bana göre arkadaşlar. Bu safkanı özellikle önereceğim yani bu safkanı. on numara Javalin diyeceğim ben. Yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Rakibinin ise iki numaralı Dobo olduğunu düşünüyorum. Ağır kilosuna rağmen önereceğim. Üçüncü sıradan da dört numaralı Fırtına Vadisi de çok formda arkadaşlar. Gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ve önde önerebileceğim son olarak da on bir numara Kızıl Bozalı son yarışını çok beğendim. İyi bir sprinte geldi. Tabela dibinde tamamladı arkadaşlar. Beşincilik yaptı ama potaya yarışı kazanan at kadar diri girdi. elli kiloyla yine etkili olabilir diye önereceğim bu safkanı. Çok geniş oynayamayanlara. Bir de bir çizgi çekiyorum. Yani dokuz numaralı Ülgen Bey'in de zaman zaman iyi yarışlar yapabiliyor. elli üç kiloyla hep tabelayla üçüncülük yaptı. Kaysberg'de Kaysberg temsilcisi her an kendini birinciliğe atabilir arkadaşlar bu safkanda. beşinci sıradan önereceğim. altıncı sıradan sekiz numaralı Yağız Bey'i formda ve son olarak da bir numara Muza Baba'yı da önermekten yanayım. Kalitesi olan bir safkan arkadaşlar. Arası var ama etkili olabilir bu ağır kilosuna rağmen.
Ve günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi sıfırı gösterdiğinde Dünya Arı Günü koşusu kupalı bir mücadele. Kısa vade altı, dört yaşlı Araplara ait bin dokuz yüz metre için piste çıkacaklar. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size size bu koşuda ikinci altılının bankasını önereceğim. Son yarışında çok beğendim. Müthişti bana göre. Geldi ikincilik yaptı. Açıkçası yani viraj dönüldükten sonra yani son dört yüze kadar sonuncu girdim. Yani virajı. Yani Müslüm Çelik idaresinde ben beş numara Şah Ahmet'ten çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu grubu çimde geçebilecek kalitesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Formunu da buldu. Baba Mevlüt temsilcisini önermekten yanayım. Anneden de Yaşarcık yavrusu. Uzun mesafe isteyen bir safkan bana göre. Yani çok iyi bir yarış yapacaktır. beş numara Şah Ahmet benim bu koşuda bankom arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmam. Ve günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi otuzu gösterdiğinde maiden bir mücadele. üç yaşlı İngilizlere ait bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. on dört safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda çok geniş oynayamayanlara dört safkanı özellikle önereceğim arkadaşlar. Favori hanımda on iki numaralı Lady Karşıyaka. Müthiş hazır arkadaşlar. Binini birilerini dahi gördüm. Görkem Özçelik'le son yarışları sizi aldatmasın. Uzun mesafede yapabilecek bir orijin yani. Anneden Victor Golop, baba Mendip. Dikkat bu safkanı. Ben takip ediyorum bu safkanı. Çok kalitesi olan bir safkan. Son yarışında da önerdim. Ama etkili olamadı. Dikkat bu safkanı diyorum. Son hazırlıkları bir, bir tık daha önde arkadaşlar. Benim favorim on iki numara Lady Karşıyaka. Rakibinin ise bir numaralı Kral Çıplak olduğunu düşünüyorum. Ayhan Kurşun iddiasında mutlaka etkili olacaktır. Üçüncü sıradan iki numara Aslan'ın oğlu da son yarışında müthişti bana göre arkadaşlar. İyi bir de geldi, ikincilik oldu. Ay-, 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 Ahmet Çelik de deklaresi var. Cazip bana göre. Bu safkanı da özellikle önereceğim ve önde önerebileceğim son olarak da on numaralı Winner of Mine arkadaşlar. Bu safkanı da önermekten yanayım. Çim pisti yapabilecek çok iyi bir orijine sahip. Anneden Gloria, baba Kaneko mutlaka İşvan Çizik'le etkili olacaktır. Ve bir çizgi çekeceğim. Böyle hazırlıkları iyi olan, son yarışlarında daha doğrusu bir iki yarış görmüş böyle vasat da olsa ben önermekten yanayım. Çok iyi hazırlıkları var çünkü bu, bu koşuda inanılmaz hazırlıklar var arkadaşlar. Özellikle dokuz numaralı Stockholm. Baba Leonard, anne Binajvat yavrusu bana göre bu pisti çok iyi yapar. Çok da hazır. Sürprizle önereceğim bu safkanı. dokuz numaralı Stockholm. Ve son olarak da altı numaralı Iron Fish diyeceğim arkadaşlar. Gene bu pisti yapabilecek bir safkan. Vedat Abiş'te etkili olabilir diye önereceğim. Ve günün son koşusu saatler on sekiz sıfır sıfırı gösterdiğinde dokuzuncu koşu satış iki üç yaşlı İngilizlere ait bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. on beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda iki safkanı çok önde tutuyorum arkadaşlar. Açıkçası bu iki safkan arasında geçecek gibi geliyor bana. İlk olarak favori halinde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim on üç numaralı Queen of Dragon. Müthiş hazır. Anneden ve babadan bu pisti çok iyi yapabilecek bir orijine sahip arkadaşlar. İlk defa start alıyor ama inanılmaz hazırlıkları var. Ben bu safkanı özellikle favori hanemde önereceğim. Bir kalitesi olan bir safkan. Rakibinin ise on iki numara Ateşler Güçlü Bey olduğunu düşünüyorum. Son yarışında bin altı yüzünü şimdiki son kazandığı yarışta da bana göre etkiliydi. Bir son yarışında da bir otuz yedi içinde tamamladı. Anneden Kaneko, baba Leonard temsilcisi. Bu sizin alasını yapıyor bana göre. Taner Yıldız idaresinde mutlaka önereceğim. Bu iki safkan bende önde arkadaşlar. Çok geniş oynayanlara da özellikle iki numaralı Fırtına Karası'nda Ahmet Çelik idaresinde önereceğim. Ve son olarak da yedi numaralı Sansasyonel de benim takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Eğer startta bir sorun yaşamazsa açıkçası bu mesafede de bir otuz iki bir çok tatminkar bir dereceye de sahip. Arası var ama inanılmaz hazırlıkları var yine. Görkem Özçelik deklarası de cazip bir sürprizi gerçekleştirebilir. yedi numara Sansasyonel diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarı gelir ve son olarak da at koşar My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.